Laying low, no place to go.
Hello canlar, herkese yepyeni bir günden hoş geldiniz. Aşkım, nasıl çıkacağız? Bir dakika. <laughs> Dur aşkım, kapı kapanıyor.
Şimdi.
<laughs> Takılı kaldım. Dediğim gibi biz kalktık, hazırlandık, annemlere geldik. Burada hep birlikte kahvaltı yapacağız. Annem yarın değil öbür gün inşallah Almanya'ya ayak basacak aşkım. Ne diyorsun bu duruma?
İnşallah bakacağız.
Değil mi? Bakacağız ve göreceğiz. <laughs> Kaç tane yumurta kırayım ben?
Üçlü.
Ha? Fünf mü? Bunlar doppelt mi oluyor içindeki?
Ja.
Bunlar doppelt mi?
Büyükleri dokuz herhalde, değil mi?
O kaç tane kırayım?
Ne bileyim, biz kırın işte kendinize göre. 3, 5.
Kendimize göre mi? Sen yemeyeceksin mi?
Ya keine Ahnung.
Sen kır işte beş tane.
O zaman bu iki büyüğü yapayım, bir de bir tane küçük mü yapayım?
Ya.
Anam. Ne kadar sert bunun kabuğu. Schatz, da sind zwei drin. Guck mal.
Hı hı.
Moonlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no
Altlık burada. Bunu al, inşallah tuzu iyi olmuştur.
Olmazsa atarız yine.
Büyük bardak mı, küçük bardak mı?
Ben büyük içerim.
Var mı?
Aha.
Büyük.
Sen?
Ben de büyük.
Ben şimdi içemeyeceğim. Sonra içeceğim ben.
Gel Serdar abi.
Kaşık da çıkaralım. Sen bıçakla çatal çıkardın mı Schatz?
Ya çıkardım hepsini.
Şeker orada mı?
Ya.
Aa, vurma.
Just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in
Kızlar, biz şimdi annemlerim burada. Birazcık dışarıya çıkalım dedik. Bu arada bugün Almanya'da tatil günü. Çarşamba, Perşembe değil mi bugün?
Perşembe.
Aynen, bugün Perşembe. Tatil gününe denk geldi. Yani bildiğiniz bütün mağazalar, her yer şöyle kapalı. O yüzden yine de şöyle çarşının içerisinde turluyoruz. Yani yine de bura tek tük böyle dondurmacı var, kafe var, restoranlar var mesela olarak. Şöyle birazcık Leyla'mla dolanalım dedik. Evde çünkü biraz sıkıldık, değil mi? <laughs> Tam doğru anda kamerayı sana çevirmem. Ne diyorsun?
Harika değil mi timing? Geçen de Leyla'mı kızlar şuraya getirdik. Murat ayaklarını ilk kez böyle bir suya bandırdı. Bir ağladı, bir ağladı. Korktu çünkü buradaki su buz gibi su çıkıyor içinden. Ama o gün aslında hava sıcaktı değil mi? Ay.
Bayağı sıcaktı.
Aynen, bayağı sıcaktı ama korktu, çok soğuktu su çünkü.
26-27 dereceydi.
Bu arada canlar, sesimden duyduğunuz üzere hala böyle hastayım. Tam böyle düzelemedim. Ama biraz daha böyle dinçleştim. O yüzden zaten annemlere gelelim dedik. Hem ben ortalığı güzelce bir toparlayacağım, edeceğim. Bu arada bu vlogu da sizlere yarın yükleyeceğim. Yani cuma günü. Cumartesi de annem artık Allah'ın izniyle gelmiş olacak. Kavuşacağız yani. Büyük bir kavuşma yaşanacak. Çünkü gerçekten anneciğimi çok özledim. Yani annesiz gerçekten hani insan evli de olsa, bekar da olsa, her ne olursa olsun bence insan annesini özlüyor. Hele ki insanın annesi böyle dost olunca, derdine derman olunca hani olay farklı oluyor kızlar gerçekten. O yüzden dediğim gibi annemi çok özledim ve az kaldı kavuşmamıza inşallah. Bugün de şöyle ilk kez sezonu açtık. Terlik giydim gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle. Ne bileyim birdenbire şöyle dedim hani açık ayakkabı giyineyim daha rahat oluyor böyle terlikler. Bunu da bu terlikleri de bu arada annem bana Leyla'mı hamileyken almıştı. Ama sorun bir ayağıma olmuş muydu? Tabii ki de hayır. Çünkü ayaklarım o kadar ödem bağlamıştı ki, ödem toplamıştı ki kızlar. Ayaklarımın içine bu terlikler resmen olmamıştı. Şimdi de böyle bol geliyor. Yani bir numara küçük bile olabilirmiş. Ama yine de idare ediyoruz tabii ki de. Kızlar şöyle yürüyüş yaparken biraz da sohbet edelim. Geçen vlogumdan bir tanesinde bir yorum okudum. Baby phone neden almayalım gibi bir soru. Hani ne demek istiyorsun gibi bir soru gelmiş. Ona birazcık açıklık getirmek istedim çünkü bence çok önemli bir nokta, çok önemli bir konu. Çocuklarımız için, bebişlerimiz için. O yüzden bu konuya bir değinmek istedim dediğim gibi. Şuraya gidelim mi aşkım? Burada çocuk parkı var, çok güzel. Dur, dikkat et, geriye gel. Dediğim gibi hani bilmiyorum, aranızda kesin internetlerden ne bileyim ya da Nachrichtlerden, haberlerde belki okuyanlar, duyanlar olmuştur.
Haberlerde.
Ama demek ki duymayanlar da varmış. O yüzden ben böyle bir açıklık getirmek istedim.
Hani baby phone'lara kızlar biz tercih etmedik. Neden? Çünkü çok kişinin başına gelmiş. Misal olarak baby phone aldığınız zaman iki tane alet oluyor. Bir alet misal olarak oturma odasında benim yanımda oluyor. <clears throat> Ya da ben mutfaktayken o bir alet benim yanımda oluyor. Diğer alet de kızımın odasında oluyor o uyurken. Yani onu hem kamera üzeri görebiliyorum hem duyabiliyorum. Hem ona sesimle bağlantı kurabiliyorum. Yani ağladığında misal olarak kızım ağlama anne geliyor vesaire gibi konuşmalar yapabiliyorum. Aşkım şuraya girmeyelim mi? Şuraya girmeyelim mi? O zaman şuraya gelelim. Burası güzel. Ve böylelikle de istemediğiniz şahıslar mı diyeyim, istemediğiniz kişiler de o bağlantınızı koparıp da arasına girebiliyor. Siz bunu farkına varmadan. Sizin yanınızdaki olan aletten zaten ses gelmiyor. Hani o bağlanmak isteyen kişi, sapık olan kişi yani açıkçası. Direktmen çocuğun baby phone'una bağlanıyor ve çocukla konuşmalar kurabiliyor. Ne bileyim, korkutabiliyor. Sesler yapabiliyor. Bu da yani çocuklarımıza ileriki zaman için hani böyle neydi aşkım, hani Schaden hinzufügen yapıyor.
Psikolojik.
Aynen, psikolojikmen çocuğun aklında kalıyor. Beynine işliyor yani bu sapık olan kişi. Ve çocuğunuz yani bir arızayla büyüyor. Öyle mi diyelim, öyle mi deniliyor bilmiyorum.
Psikolojisi bozuk büyüyor.
Aynen. Ve bunu ben katiyen yani riske almak istemediğim için ve bunu bence hiçbir anne baba riske almamalı. Çünkü bu baby phone meselesi gerçekten rahatlık işi diye düşünüyorum. Tamam, büyük müstakil evleri olanlar için belki biraz zor olabilir. Hani bebek odası yukarıdaysa vesaire. Siz aşağı kattaysanız. Ama bence her şeyin bir çözümü var. Çünkü bebeklerimizin, çocuklarımızın şey olması hani emin ellerde hani hiç böyle bir bağlantı kurabilecek bir duruma getirmememiz gerekiyor bence. Umarım kızlar böyle bir düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Öyle yani, o yüzden biz bayağı bir karşı çıktık şu baby phone'a. Hani tabii ki de olsaydı bizim için de bayağı bir kolaylık olacaktı. Misal olarak Leyla'm uyurken aşkım, biz de yatak odasının kapısını hep aralıklı bırakıyoruz ki Leyla'yı duyabilelim, değil mi?
Hı hı.
Ama <clears throat> ona göre de hani sessiz oluyoruz. Yani sessiz derken hani böyle çok ses yapmıyoruz, gürültü yapmıyoruz. Televizyonun müziğin sesini açmıyoruz fazlalıkla. Böyle gibi şeylere dikkat ediyoruz. Hani uykusunda hani uykusunu rahat alabilsin diye. Baby phone'um olsaydı misal olarak kapıyı kapatırdım. Ses de gitmezdi Leyla'ma. Ama dediğim gibi benim için kızımın Sicherheit'i,
Güvenliği.
kızımın güveni, güvenliği daha önemli olduğu için Buna karşı geldim. Tabii ki de herkesin kendi kararı kızlar. Aranızda kesin baby phone kullananlar da vardır. Dediğim gibi herkesin kendi kararı. Ben ama böyle bir açıklık getirmek istedim. Çünkü gerçekten çocuklara kötü olabilecek şeyler olduğu için hayat gerçekten çok kötüye gidiyor kızlar. Yani bunu hepimiz bence ciddiye almamız gerekiyor. Çocuklarımızın geleceği için güzel bir gelecek hazırlamamız gerekiyor. Psikolojikmen böyle baskısı olmayan bir şekilde büyümesi gerekiyor bence. Ne bileyim, korkuları olabilir böyle bir şey yüzünden. Sürekli altına kaçırmalar olabilir. Yani her şey gibi gibi şeyler olabilir. Gerçekten aklınızdan ne geçiyorsa her şey olabilir. Her çocuk farklı yani bunlara şey ve gösterir. O yüzden aynen tepki gösterir. O yüzden bu konu gerçekten çok ciddi bir konu kızlar. Herkes bence böyle bir şey almadan iyicene bir araştırsın, düşünsün. <clears throat> Öyle kararınızı verin bence. Aynen öyle, siz de inşallah aranızda bunu bilmeyenler vardıysa bir bilgi edinmiş olursunuz inşallah kızlar. Çocuklarımızı gerçekten ebeveyn olarak sırf tek olan görevimiz çocuklarımızı güvenli bir ortamda, güvenli bir şekilde, sağlam bir şekilde güzel evlatlar büyütmemiz, yetiştirmemiz çok önemli bence. O yüzden hepimiz böyle kulak ardı değil de kulağımıza bir küpe yapalım bence bu dediklerimize. Öyle değil mi aşkım? Hı hı. Şöyle şuraları birazcık sizlere göstereyim. Burada aşkım ördekler de var, biliyor musun? Bak şu arkada ördek var. Ay burada da ördek var. Anam.
Orada baby var.
Hani? Göremiyorum. Anam bebekleri de varmış. Bebeğinin yanına uçtu o bence. Bilmiyorum, siz görebiliyor musunuz şu an? Nerede? Aha şurada. Şurada bebişi var. Çok güzel değil mi? İşte annelik ha. Gerçekten bak orada tek kaldığını gördü. Hemen nasıl uçtu gördün mü?
Bak şu arkada da var. İki tane oldu.
Evet. Oy annem. Baksana daldı aşağıda. Çok güzel. Böyle ortamlar var ya, acayip huzur verici bence, biliyor musun? Gerçekten çok güzel. Leyla'm da böyle her zaman böyle ortamlarda büyüsün istiyorum. Böyle huzur verici, böyle pozitif enerji olan, anladın mı? Hani onun için böyle her şeyin en iyisi olsun istiyorum gerçekten. Bütün çocuklar için tabii ki de bunu diliyorum kızlar. Siz de umarım öyle düşünüyorsunuzdur. Bu annemin kaldığı köyde kızlar çok güzel böyle parklar var. Gerçekten aşırı derecede güzel. Aşkım o köpek bağlı mı?
Bağlı tabii.
Blankets under the sheets.
Lost in the moment, in our own dream.
Şöyle çocuk parkına geldik. Gerçekten çok güzel ve değişik bir çocuk parkıymış. Şu arkada, aşkım bir tut bir sen Leyla'yı. Şu arkada bir alet var. Onu sizlere sonra göstereceğim. Bu kadar mı?
Aha yere değiyor zaten.
Evet.
Hı. Birisi auf
Öbür tarafa bir bak. Aha.
Lazy weekend.
Bahsettiğim alet de bu aşkım. Onun üstünde duruluyor mu yoksa içi boş mu? Durabiliyor musun üstünde onun?
Anlamadım.
Üstünde durabiliyor musun?
Ya.
Ha. Ne yapıyorsun aşkım? Çok güzel. Bir kaysana şuradan.
Aa.
Niye korkuyorsun?
Evet.
<laughs>
İçinde kalırım diye.
Niye ne?
İçinde kalırım diye.
Hey canım. Kızım, Leyla. Guguk, hadi vum yapalım.
Du holst meine Füße nicht.
Hadi 1, 2, 3. Du musst ein bisschen so anwinkeln. <coughs> Aferin.
Hadi su var.
Oradan ben geçemeyeceğim Wagen'le şimdi ama şöyle bir çekerim, çok güzel.
Balık var içinde.
Burada geçen sene herhalde ben daha hamileyken gelmiştik.
Ben buraya gelmedim. İlk defa geldim.
Haha sen değil, Hakan dayı gel, Sevda teyze gel, annemler. Talha var mıydı hatırlamıyorum Talha gel. Talha gel yok sanırım. Burada her yerde aşkım çiçek öyle bir güzel ekmişlerdi ki. Bak arkada o muz ağaçları var sanırım, görüyor musun? Çok güzel.
Burada balık var içinde.
Balık mı var?
Aha.
Aa evet. Bayağı balık varmış. Şu an kameraya yansıyor mu bilmiyorum kızlar ama. Bayağı bayağı balıklar var minnak minnak. Bak şurada da var aşkım. Şöyle. Neyse şöyle muz ağaçlarının oraya bir gidelim bakalım. Muz varsa koparalım dermişim. <laughs> Çok güzel ya gerçekten. Burayı şahane yapmışlar yani gerçekten. Çok güzel. Gerçekten güzel. Şurada da muz ağaçları dediğim gibi. Ama tabii ki Almanya'nın sıcağında herhalde sıcakta büyüyor diye düşünüyorum. Emin de değilim. Ama yani burada muz herhalde çıkmıyordur, büyümüyordur.
Oy benim kızım susamış mı annem? Bir daha ver babası biraz.
Ama hep ıslattı önünü.
Bir şey olmaz, hemen kurur onu, çıkarırım şimdi ben. Hemen kurur bu. Hemen kurur değil mi annem? Kız sen kuş gibi mi içiyorsun annem?
Oh.
Sen kuş mu oldun?
Tüp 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 yapıyor. Benim kızım.
Kuş mu oldun sen sevgilim?
Die trinkt, görüyor musun?
Aferin. Aha.
Oy.
Uy kurban olur annesi.
Hoppala. Aferin benim kızıma.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap anneye. Bay bay. Kızlar ben şimdi komple böyle bir evi böyle bir misledim. Pakladım. Annem yarın değil öbür gün biliyorsunuz çarşamba günü. Çarşamba günü diyorum. Cumartesi geliyor. Umarım evi temiz tutarlar. Çünkü gerçekten bugün böyle iyice bir her yere giriştim. Murat'la da demin bayağı bir yürüyüş yaptık biliyorsunuz. Eve geldik, tekrar devam ettim temizliğe. Şimdi her yeri dediğim gibi bitirdim. Şöyle balkonu da bitirdim. Sırf şu tablet kalkacak buradan. Ve şunlar çöpe gidecek. <clears throat> Şuraları bir düzenleyeceğim. Başka da bitti yani işim. Kendime de bir kahve şimdi hazırlayacağım. Kızlar ben şimdi yemeğin yapılışına geçtim. Şöyle kıymayla soğanı kavurdum güzelce mi. Şimdi makarnalarımı ekleyeceğim. Yani kıymalı makarna yapıyorum bu arada. Fırına da şey koydum. Hem brokoli hem havuç hem de Blumenkohl. Blumenkohl neydi ya? Neyse eklerim ben sizlere. <laughs> Böyle yani böyle pratik bir şey yaptım. Saatlerimiz bu arada 6'ya geliyor. Akşam yemeğini de güzelce şöyle yetiştirebilmem iyi oldu. Dediğim gibi evi komple böyle güzelce bir misledim. Umarım annem gelene kadar 2 gün var. Yani ikinci günü annem burada olacak ve umarım ev temiz kalır.
We're wild and free.
Oraya işte erkenden gitmen lazım. 11 mi diyor? 10.30'da en geç orada olman lazım ki ilk gidenlerden olman lazım.
Hep de cumartesini denk getiriyorlar. Niye?
Aa bak dün müydü Şahsı'yla gittik?
Ha?
Dün mü Lidl'e gittik değil mi?
Hı hı.
Orada o sana dediğim çadırdan vardı.
Aa evet, das was ich gesehen habe, gell?
Aha.
Bak. Böyle açıyor, kapatıyor bunu.
Hmm.
Çantası da var.
Evet canlar, biz nihayetinde eve varabildik. Gerçekten saatlerimiz bayağı geç ettik. Yine saatlerimiz 10'u geçiyor sanırım. Ben de şimdi şöyle balkona bir geçiş yaptım. Kendime şimdi bir son kahvemi hazırlayacağım. Böyle bir 10 dakika keyif yapayım diyorum. Sonra ben de artık yatağa geçiş yaparım. Burada vlogumu kapatmayı düşünüyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmuyoruz canlar. O zaman diğerki vlogda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.